1974 Dünya Kupası. Bir ülkenin kendini yeniden tanımladığı an. Batı Almanya. Beckenbauer sadece kaptan değil, oyunu geriden yazan bir deha. Topu kazandıktan sonra savunmaya dönmeyen ilk adam. Modern futbolun ilk oyun kurucu savunmacısı. Libero pozisyonu onunla şekil aldı. Grup aşamasında Şili'yi yendiler, Avustralya'yı geçtiler. Ama en çarpıcısı turnuvadaki tek yenilgilerini Doğu Almanya'ya karşı aldılar. Kardeş kardeşe karşı. Siyasi, duygusal, tarihi bir çatışma. O yenilgi bir kırılma anıydı. Takım Beckenbauer'ın etrafında yeniden inşa edildi. İkinci turda Yugoslavya, İsveç, ardından Polonya'yı Gerd Müller'in golleriyle geçtiler. Finalde rakip Cruyff ve Hollanda. Modern futbolun bir taslağı gibiydiler. Daha maç başlamadan penaltıyla 1-0 geriye düştüler. Almanya topa dokunamamıştı bile. Beckenbauer panik yapmadı, sahadaki herkesin mirası var. Almanya yalnızca bir maç kazanmadı. Batı Almanya geçmişiyle yüzleşti, kendini yeniden tanımladı.